Benimle gel hadi.
Görebiliyorum. Her şeyi biliyorum.
Ne demek istiyorsun?
Son zamanlarda bana karşı çok sevecensin.
Bu çok açık zaten. Ben senin annenim.
Annem olmaya çalışma, tamam mı? Şimdilik balonlarla oynuyorum ama ben büyük bir şey planladım.
Nasıl? Ne yapacaksın Alişa?
Aa, bu Diwali. Bir patlama olmadığı sürece bu festivalden zevk almıyorum. Ben farklıyım. Senin aksine havai fişek patlatırım. Yarın Diwali'de büyük bir patlama olacak. İyi düşün. Bunu anlayamayacaksın. Planımı ancak uyguladıktan sonra anlayacaksın.
Geri çekilin. Ne? Geri çekilin.
Evde havai fişeği kim patlatıyor?
Ne oluyor öyle? Gel buraya. Gel. Kim fişek patlatıyor?
Alişa ne yapıyorsun?
Alişa ne yapıyorsun? Alişa!
Herkese günaydın. Hepinize mutlu bir Diwali diliyorum.
Alişa aklını mı kaçırdın? Delirdin mi? Alişa!
Alişa hayır.
Alişan'ı...
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.